Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda size ahşaplardaki yarıkları, kırıkları nasıl tamir edebileceğimizi size göstereceğim. Benim bahçemdeki, terasımdaki daha önce yapmış olduğum çardağın yarıklarını size nasıl kapatacağımı, eski haline getireceğimi göstereceğim. Siz de evinizdeki mobilyalarda bu, bu ürünü kullanarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelelim bu iş için kullanacağımız malzemelere. Bu işte kullanacağımız malzemeler size de daha önce bahsettiğim tamir macunu. Bunu yapı marketlerde üç dört liraya, beş liraya bulabilirsiniz. Bir adet spatula, bir de eğer e, her ihtimale karşı spatulayı temizleme, temizleme amaçlı, fazlasını koyma amaçlı bir kap, boya kabı, rulo tavası, herhangi bir şey sizin işinizi görecektir. Evet, gelelim şimdi uygulamaya. Ahşap tamir macununu açtığımızda içinde şöyle naylon bir şeffaf tabaka vardır. Bu hava almasını engelliyor ki içindeki e, yumuşak madde kurumasın. Gördüğünüz şekilde bu gayet yumuşak. Eğer bunu yapı marketlerde aldığınızda e, içinde böyle bir şeffaf koruma yoksa ve donmuşsa onu almayın, iade edin. Çünkü işinize yaramaz. Alalım bunu. Gördüğünüz şekilde uygulamasını yapalım. Boşlukları sıvayarak dolduralım. Bu ahşap tamir macununun farklı renkleri de var. Ben onu size söylemeyi unuttum. Ben kremini aldım. Krem rengi olanı. Ee, ama siz mobilyanızın rengine göre beyaz alabilirsiniz. Siyah alabilirsiniz. İşte bej rengi var. Venc dedikleri bir renk var. Birçok rengi var. Hatta tonları bile var. Onu siz yapı marketten alırken üzerindeki e, yazıya bakarak rengini seçerek alabilirsiniz.
Macunlama işimiz tamam. Şu anda elimde gördüğünüz aparatla fazlasını alacağım macunun. Bu elimde gördüğünüz aparatı ben kendim yaptım. Bir meyve suyu şişesini ortadan kesip bu şekilde gördüğünüz hale getirdim. Böyle ağacın etrafına sardım ve gördüğünüz şekilde aşağı doğru kaydırarak macunun fazlasını alıyorum. Aynen. Yere dökülenleri tekrardan kutumuza koyabiliriz. Çünkü daha sonra yine onu kullanacağız. Ahşap macunumuzun kapağını güzelce kapatırsak, hava almazsa kalan macun donmadığı sürece istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bunu da dipnot olarak geçelim. Macunlama işini yaptıktan sonra şimdi e, zımparalama işi var. Ama ondan önce e, o, bu biraz kuruduktan sonra e, etrafındaki lekeleri temizleyebilirsiniz. E, ben biraz beklediğim için etrafı biraz e, etrafındaki macun donduğundan dolayı zımparayla temizliyorum. Ama siz beklemeden hemen bir bezle etrafını kurumadan daha rahat bir şekilde zımparalamaya gerek kalmadan e, etrafını temizleyebilirsiniz. Bu etrafını ben donduğundan dolayı zımparayla temizliyorum. E, sonuçta temizleniyor, çıkıyor. Ama tabi birazcık ağaçta zarar görüyor. Ağaç zarar görmemesi için siz işlem bittikten sonra hemen etrafını temiz bir bezle güzelce temizleyebilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra bir gün bekleyeceğiz. Sonrasında da zımparalama işlemine geçeceğiz. Evet, bir gün bekledikten sonra bakalım macunumuz ne hale gelmiş. Gördüğünüz şekilde macun tamamen kurumuş. Hatta bazı yerlerde çatlaklar oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Bu çatlakları da bu şekilde çatlakları da zımparayla yok edeceğiz. Evimizin küçük yaramazı da bizimle beraber yardımcı oluyor bize.
Evet. Gördüğünüz şekilde iyice zımpara yaparak o çatlakları minimum seviyeye indireceğiz. Eğer çok fazla beklediyseniz, bir günden fazla iki gün beklediyseniz ve o çatlakları gideremiyorsanız üstüne tekrar macun sürebilirsiniz. Sıkıntı yok. Onun da kurumasını bekleyin. Çok fazla kurumasını beklemeyin. Bu sefer zımpara yapmakta zorlanırsınız. Ben sünger zımparayı tercih ettim. Evde vardı, onu kullandım. Ama siz normal kağıt, e, su zımparasını, e, tercih edebilirsiniz. Ben evdeki malzemeyi değerlendirdim. Sonuçta iş görüyor. Tercih sizin. İlla sünger zımparayla yapacaksınız da bir kaydı yok. Evet, zımpara işlemimiz de bitti.
Sağlamış olduk.
Gördüğünüz şekilde pürüzü minimum düzeye indirdik. Bundan sonraki süreç ne olacak? Ee, aslında iş bitti. Bundan sonra buraya bir astar süreceksiniz.
Tamam.
Ondan sonra da boya süreceksiniz. Direkt e, vernikte sürebilirsiniz. Eğer astar ve boya ile uğraşmak istemiyorsanız, eğer bu uygulamayı çardağa kullanacaksanız veya işte bahçe mobilyanıza, benim daha önce burada kullandığım ceviz renginde vernikli ahşap koruyucuyu deneyebilirsiniz. Ama eğer evinizde dolap kapağı vesaire yapacaksanız onun mecburen o renkte bir boyayla boyamanız gerekebilir. Evet, videomuz bu kadardı. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen like atıp yorumlarda belirtiniz. Bu tür içeriklerden haberdar olmak için de kanalımızı abone, kanalımıza abone olup lütfen bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.